Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi demiştim gelecek diye FIFA 21 hataları izliyoruz. 21 hataları da. Bu 2018, 2016, 2020 falan hataları izliyoruz işte FIFA. Bu arada merhaba arkadaşlar dediğim şey öyle bir şey. Yani <laughs> arkadaşlar bir türlü şu girişi yapamadım. Girişi bu sefer video olurken yapmak istedim. Mesela şu merhaba arkadaşlar mı iyi? Sen merhaba arkadaşlar mı iyi? Bir giriş aklıma gelmedi ha. Güzel girişler yapacağım.
E alguém apertou o botão na hora.
<laughs> Bu hatalar kurulumda geliyor bu arada. Bu hata değil ki. O hata değildi yani. Normal gerçekte de olabilecek bir şey. <sighs> O pozisyonda düşünsenize son dakika arkadaşınız böyle neydi onun ismi? Arkadaşınıza iddiaya girdiniz böyle. Atıyorum FIFA'da, atıyorum PES'te şu en yüksek Ronaldo'nuzu siliyorsunuz ve son dakika oyun hata veriyor. Ben ne yapardım var ya. Güzel bir orta. FIFA'da çok hata oluyor abi. Yani hata olmuyor ama genelde çok, yani her insanın başına bir kere gelir bu. Bir iki kere, en fazla üç kere. En fazla bak. O da bir hata falan yani. Çok gelmez. Her insan var diye şu an videolar böyle fazla oluyor. Yani normal. Bunu hataların olmasının hepsi normal yani. Çok fazla normal. Oha, gerçek zannettim ha. Taraftarlar bir de şey seçildi. Ne diyecektim ona? Ben böyle size video konusu ararken arkadaşlar bunu gördüm. En iyi, yani nasıl desem, hani böyle karşılaştırılır ya şu taraftar, oyunculuğun yüzleri FIFA ile PES, taraftar falan. Taraftarda FIFA seçildi. Daha iyi bence de, böyle görüyorsunuz bayrakları falan. Adamlar bir de kalkıyor böyle birden, bazıları uçuyor falan, böyle güzel oluyor. Uçuyor derken yani yere falan düşüyor bazıları. Onun hiç dikkat ettiniz mi görmedim ama.
Güzel. Evet, ne oldu? Offside mı? Ne oldu? Aa. Bu taç hataları çok oluyor herhalde. Yani gördüğüme göre. Kusura bakmayın. Biraz başım ağrıyor. Hep de Salahlı olan kişiler oluyor bu arada. <laughs> Bunu edit yaptıklarını düşünsenize. Böyle dun dun du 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 dun. <laughs> Edit yapsalar bunu çok güzel olur. <sighs> Çok abarttılar ama. Aşırı abarttılar. Bu ne? Evet. Yine bir Salah istilası <laughs> diyebiliriz. Arkadaşlar bir de bu serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız her zamanki bildiğiniz gibi FIFA ve PES de gelir istiyorsanız PES de yapabiliriz. Aradım ama genelde FIFA buldum. FIFA'yı buldum genelde ama istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olarak da belli edersiniz. Like ve abone olanları diğer videomuzda açıklayacağım. Normal, bu ne oldu şimdi? Bu normal hala. Bazen oyun böyle herkes oluyor. Adam sürüklüyor şu an o kamerayı arkadaşlar. Oyuncuyu adam yerine götürüyor şu an. Normal bir şey. O da bizi yediriyor göğe hata diye. Yo, bu normal sevinç. Oyunun sevinci. Ya hızlı gitmeye adam kendisi yapmış Allah aşkına ya. Ama işte şey yapacaktı galiba. O adamdan gösterecekti o yüzden. Güzel golleri mi gösterdi şimdi? Güzel golleri gösterdi şimdi. Volt oynayanlar bilir o adamı zaten. Kötü gollerin üstüne bu goller. Bir de yani kötü goller demeyeyim de hatalar üstüne bu goller. Bu sefer yine hata geldi dedim. Müziğinde anlaşılıyor çünkü. Yine hata.
Ne oluyor lan? İki kişi oynuyorlar bir de. Karşısındaki de iki kişi. Online herhalde. Online veya arkadaş. 4 kumanda vardır, arkadaşıyla öyle yapıyorlar. Bu hata değil ki. Ama sonra adam mı gol sevinci yaptı öbürü? Bilmiyorum, göstermediler tam. Oha, kaleci duruyor orada. Hakem zannetmiştim ben onu ilk. Kaleciymiş. Bu arada ben başka birisinden izliyorum arkadaşlar. Normal yani. Her YouTuber'ın yaptığı gibi ben de bir YouTuber'ım. Emre Can. Bu neydi şimdi?
Firmino. Roberto Firmino.
Oha lan!
Goleiro, defesa fantástica.
Oğlum spikeri gördünüz mü lan? O spikeri ben ilk defa duyuyorum yalnız. Daha FIFA şey yaptım ama ben PES, yani PES daha çok ilgilenip oynadığım bir futbol. Ne oluyor abi? Baraj mı? Ne oluyor lan? O adam Firmino kaçırdı, adamı gösterdi. Bu şimdi gidiyor, öbür taraflar dizildi. Bu öbür tarafa gidiyor. Ne oluyor?